Başladı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tema bir kiyafet oynayacağız.
Evet ve zaman kaybetmeyelim, o yüzden direkt başlayalım.
Kim sunucu?
Ya ikimiz oynuyoruz, tamam mı? İkimiz sonra aramızda yapıyoruz.
Ha tamam. Gel.
Yoksa bir tema bir kıyafetime bakmadın mı sen?
Temamız ne? Tema ne? Tema.
Temamız partiye gitmek.
Partiye gitmek. Yakışıklı bir beyefendi olmak istiyorum ben şu anda. Yakışıklı bir beyefendi oluyorum.
<laughs> Patenim kalsa olur mu?
Pantolonumuz
Ben bittim.
Benimki bitti.
Ben bittim.
Sırayla bir renk yapalım, bir de tema yapalım. Sırayla olsun bence.
Evet. Bitsene. Tamam, bu ne? Bu ne?
Benimki bitti abi.
Şimdi ilk önce buradan bir çıkalım.
Şimdi ilk sen mi bana puan vereceksin yoksa ben mi sana?
İlk bana ver.
Tamam şimdi Elif'in puanı güzel bir 10'u hak ediyor. 10.
Yuppie. Şimdi senin puanın.
İş yerine gidiyor gibi. Bak fotoğrafımı çekme.
<laughs> Tamam. İş yerine gidiyormuşsun gibiydi. Bir dur bir. Şimdi bak. Avatarın yapamadım ya.
Merhaba hanımefendi.
7. İşe gidiyormuşsun gibi gözüküyor çünkü.
Tamam. Şimdi renk.
Şimdiki renk mor.
Hangi renk?
Mor.
Mor mu? Allah seni kahretsin.
Evet. <laughs> Mor çok güzel şey.
Bende mor kıyafet yok. 23 elmasımı harcayacağım bir kız şeyi gibi. Şeyi için.
<laughs>
Mor. Mor nerede bu mor? Mor. Fazla mı mor şey? Mor. Bak utanıyorum ya. Şey dalga geçmesin olur mu?
Olur.
Bitmedi daha.
Bitti.
Abi mor için 60 elmas gerekiyor. Yuh. O zaman ben de saçımı mor yaparım.
<laughs>
Saçımı da mor yaparım ben. Neyse benimki bitti. Kafamdaki şeyi niye taktım ben?
O ne? Kelebek misin sen? <laughs> Şimdi bu sefer ilk puan sana. Bir dur. Yerinde dur. Şimdi ilk puan sana. Benden sana puanın Mert 9 çünkü kafandaki sen kelebek misin?
<laughs> Evet. Eski avatarımı yapacağım abi, bu ne ya?
Şimdi bana ver.
Senin avatarında güzel bir 10 hak ediyor abi, 10. İyi.
Şimdi bu sana olsun. Bu da tema olsun artık.
Sırayla da. Temamız bu sefer benden başlıyor. Temamız uyku.
Tamam, benim bir sürü pijamam var. Bir tane pijamam var.
Benim var bu arada bayağı bir. Benim pantolon olaraktan var. Benimki bitti. Bitmedi. Yok bitti mi? Bitti.
İyi.
Üstümdeki şey. Atlet.
Şimdi ilk sana puanlık verelim. Puan vereceğim. 10.
Yuppi.
Bana
Senin puanın da 10 bu arada. Seninki pijama gibi ama emzik birazcık. Emzikle uyur mu bir insan ya?
bebek.
Bebeksin ama uyurken de emzik takılmaz.
<laughs> Şimdi bu artık son oldu. Yani bye bye.
Bye bye.